Alan hareket etmeye başlayacak.
Tam önünde, tam önünde Osman.
Karşımda da.
Gördüm gördüm.
Bir tane daha var. Ağaç altı gördün karşında. Bakıyor. Sol.
Evet, bot attım.
C4 bırakacağım.
Yap.
Karşımız.
Devam et.
Burada. Bir
Çektim onu.
Osman uzaklaş.
Uzaklaş.
C4 var Mali. Kaç. Önünde Mali sağ.
Osman'ın yanına.
Oğlum uzaklaş dedik o kadar.
Anca bu kadar uzaklaşabildim.
Sağ arka.
Atma siz. Sis atma.
Geldi adam.
Geliyor da.
Geldi.
Sağdan oyna. Mermin kalmadı. Mali'ye dokunsan çok iyi olacak.
Yılanlayacak o çünkü.
Aynen. Bir de Mali mermin varsa pasla bu adama.
Dur.
Bu ağacın orada muhtemelen. Önümüzdeki.
Ben onu duymuştum biliyor musun?
Bak.
Mali'yi de öldür, Mali'yi de öldür.
Evet.
Mali'nin kafasına. Aynen. Ya şuradan isabet ettiremiyorsun ya.
Hı hı.